altı Şubat'ta asrın felaketini yaşadık. Binlerce can kaybımız oldu. Kayıplarımızı unutmadık, unutmayacağız. Deprem felaketinin acılarını bir daha yaşamamak için Kılıç Deprem Kabinleri olarak harekete geçtik ve Mart ayında inşaat mühendislerimizle deprem kabini proje tasarımına başladık. Tüm riskleri ve statik hesaplamaları yapıldıktan sonra projemiz Eylül ayı itibariyle tamamlandı. Deprem anında ailenizle birlikte korunabileceğiniz acil korunma alanı olan deprem kabinimizin iskeleti, çelik konstrüksiyon, içi ve dışı on sekiz milimetre M D F'den oluşan güçlü bir yaşam alanı olarak tasarlandı. Bu sayede sağlıklı bir şekilde ailenizle hayatta kalabilmenize olanak sağlamaktadır. Kabinimiz Hatay'da deprem dolayısıyla ağır hasar almış on katlı bir binanın en riskli bölgesine konularak yıkım gerçekleştirildi. Ve yıkım sonucunda çıkarılan kabinden yüzde doksan dokuz nokta dokuz başarı elde edildi. Artık deprem öldürmesin. Kılıç Deprem Kabinleri.